Kravat nasıl avukat? Bunun bir bonusu vardır değil mi?
Ha, anlamadım. Ne bonusu?
Canım, haberlerde görüyorum. Hani mahkemelerde giyim kuşam indirimi yapıyorlar ya. Onu söylüyorum avukat bey. Kravat diyorum, kravat, kravat indirimi. Hani şimdi bunu takınca biraz daha efendi görünüyorsun ya. O yüzden taktım ben bunu diyorum. Ee, hakim de bir indirim yapar artık. Heh, Mende buralarda geliyor.
Anne. Bak ben bugün karne aldım. Hiç mi merak etmiyorsun?
Neyini merak edeceğiz be? Sen bizim için artık yoksun. Değil mi kız Mesude?
Davacı Eylül Acar, davalı Kemal Yılmaz, duruşma salonuna.
Sayın Hakim, size müvekkilimin psikiyatrist muayene sonucunda aldığı raporu sunmak isterim. Gördüğünüz gibi raporda müvekkilimin yaşadığı ağır tacizin yarattığı travmadan dolayı psikolojik belirtiler gösterdiği yazmaktadır.
Kemal, ne diyor bu kadın?
Yani müvekkilimin üvey babası tarafından tacize uğradığı uzman doktor tarafından onaylanmıştır.
Efendim, müsaade ederseniz söz alabilir miyim? Doktorla konuşmakta ne varmış hakim bey? Siz bunun bu melek yüzüne aldanmayın efendim. Yalancının dik alasıdır o. O yeşil gözlerini devirip devirip doktoru da kandırmıştır efendim.
Asıl sen yalancısın. Tüm yaptıklarını ispatladım işte.
Neyi ispatladın be? He? O gözlerinden yaşları akıtıp akıtıp herkesi kandırmışsın. Pis iftiracı.
Bana bak! Elimizde doktor raporu var. Daha neyi inkar ediyorsun sen sapık? İnşallah Allah senin cezanı verir.
Çocuklar, sakin olun lütfen.
Sayın hakimim. Efendim yüce makamınızdan bir istirhamım olacak. Eğer siz de uygun görürseniz karım Mesude Hanımefendi'nin şahit olarak huzurunuza çağrılmasını talep ediyoruz efendim.
Evet Sayın Hakim. Mesude Yılmaz'ı şahit olarak çağırıyoruz.
Ya sen annesini Eylül'ün aleyhine şahitlik mi yaptıracaksın? Allah senin belanı versin ya.
Bak yavrum, bak evladım. Sen yüce adaletin işine karışma çocuğum. Benim karım nerede avukat bey?
Mesude Yılmaz. Hakim seni kocana şahitlik yapmak için çağırıyor.
Ha? Benim yalan nedir bilmeyen karım geldi hakim bey. Şimdi gerçekleri bir kez de onun ağzından dinleyin. Ee, benim karım nerede Mübaşir Efendi?
Vallahi şahitlik için beklendiğini söyledim. Ama beklemedi gitti hakim bey.
Yok canım. Gelir efendim şimdi. Tuvalete falan gitmiş olacak.
Yo, çıkışa doğru gidiyordu.
Nereye gidiyormuş lan?
Doğru konuş.
Yok efendim. Yani bu işte bir yanlışlık olacak. Bana şahitlik yapmadan gitmez. Benim Mesudem yapmaz hakim bey. Yapmaz. Ee, efendim, yüce makamınızdan son bir istirhamım daha olacak. Eğer müsaade buyurursanız avukatımla ben karımı bulup mevcut olarak karşınıza getiririz efendim. Lütfen müsaade buyurun bize.
Şahit Mesude Yılmaz'ın dinlenmesi için duruşmayı yarına erteliyorum.
Kalk avukat kalk. Nereye?
Eylül, bak annen aleyhine ifade vermedi. Kıyamadı sana.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.